Merhabalar değerli Rüzgar Gayrimenkul takipçilerimiz. Bugün sizler için Balıkesir Gönen ilçesine toplamda on beş kilometre uzaklıkta bulunan metrekaresi bir dönüm yani bin metrekare alana sahip köy yerleşim alanına yaklaşık bu görmüş olduğunuz yolun tamamı iki yüz elli metre mesafede olan elektrik alma mesafemiz, direkleri görmüş olduğunuz gibi trafolar var. İleride damlar var fark ediyorsanız. Yaklaşık yüz metre mesafede bulunan bir yatırımlık hobi bahçesi ya da dilerseniz resmi başvuruları yaparsanız yaptıktan sonra buraya güzelce bir yapı yapabileceğiniz bir yerden bahsedeceğim sizlere. Yer görmüş olduğunuz gibi aracımızın bulunduğu yerden şuradaki taşın hizasına kadar tekabül etmekte. Cephemiz burada. Toplamda bin metrekare, bin metrekare alana sahip. Açık bir alandayız, düzlük bir yerdeyiz. Köy yerleşim alanına yakın bir bölgedeyiz. Elektriğimizi rahatlıkla alabileceğimiz bir pozisyondayız. Dilerseniz elektriği ister oradan alın, ister resmi başvurularınızı yaptıktan sonra buradan alın. Yani bu şekilde bu tesise giden hattan resmi başvurularımızı yaptıktan sonra iki direk vasıtasıyla elektriğimizi alabiliriz. Yerimizi anlatmakla bir şey ifade etmeyecek gibi de düşünseniz olabilir ama şöyle de bir durum var. Yerimiz dümdüz. Hani biz yeri gösterelim, anlatalım ama zaten anlatmasan da konumu burası, köy burası, yolu burası, yaz kış rahatlıkla gelinebilecek. Hani anlatmasan da ürün kendini gösteriyor dediğimiz yerdeyiz şu an yani. Ürün gerçekten kendini gösteriyor. Anlatmaya gerek yok. Mal iyi mal. Mal güzel mal. Toprak güzel. Temiz. Elverişli toprakları var. Buralarda çeltik arazisi çok fazla yoktur. Kuru tarım yaparlar. Şu an muhtemelen yerde buğday var. Buraya yerleşim çok iyi olur. Yani muhteşem bir hobi bahçesi burada yapabiliriz. Değerlendirebiliriz. Su deposu yukarıda. Köye gelen şebeke su deposu tam şu karşımızda bulunmakta. Tam ağaçların olduğu bölgede köyümüze gelen şebeke suyu var. Yani bu şebeke suyu hattı kısmen bu yoldan geçip köye dağılmakta ki, çünkü bu yoldan geçmezse tarlaların arasında sıkıntı olur. Şebeke hattını da su resmi başvurularımızı yaptıktan sonra buradan tedarik edebiliriz.
Köyümüz zengin köylerimizden bir tanesidir. Yaklaşık iki tane kahvesi, iki üç tane kahvesi, iki tane marketi bulunmakta. Petrol ofisi bile bile var. Yani köyde öyle düşünün. Yani petrol ofisi bile var köyde. Köyümüz zengin bir köy. Merası geniş bir köy. Yani burada yatırım amaçlı değerlendirebileceğiniz güzel yerlerimizden nacizane bir tanesi. Dediğim gibi anlatmaya pek fazla da gerek yok. Her şey gösteriyor. Ne köyün içindesiniz ne köyün ta dışında, dağ başında bir yerden bahsetmiyorum. Kesinlikle öyle düşünmeyin. Bulunduğumuz yer Gönen'e on beş kilometre, Bandırma'ya yirmi yirmi beş kilometre mesafede. Kuş cennetine şöyle döndüğümde bakın şu an hava biraz sisli fakat görmüş olduğunuz o damın ardı, damın ardı Manyas Gölü. Değerli izleyicilerimiz, damın ardı Manyas Gölü'nü görmekte. Hafif bir sis var, şu an net göremiyoruz. Buraya çok güzel bir yapı yaptığımızda görmüş olduğunuz bu deryaya hakim bir yer olacak. Rahatlıkla yaz, kış gelebileceğiniz, güzel vakitler, güzel anılar biriktirebileceğiniz bir yerimiz. Sizler için dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bizleri YouTube kanalımızdan, Facebook, Instagram sayfalarımızdan, sahibinden ve hürriyet sitelerimizden takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.